Avcılar Vatan Partisi Öncü Kadın Birlikleri Avcılar'da Marmara Caddesi'nde Havuz Meydanı'nda 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili bir basın açıklaması yapacaklar. Buyurun izleyelim.
Çok değerli basınımız, çok değerli Avcılar halkı, en son Bitlis'te şehit verdiğimiz 11 şehitimiz için bir dakikalık saygı duruşunu davet ediyoruz. Ardından basın açıklaması okuyacağız. Çok teşekkürler arkadaşlar. Şimdi basın açıklaması yapmak üzere Öncü Kadın Başkanı Fatma Erçağ'a mikrofonu veriyorum.
Değerli Avcılar halkı, hoş geldiniz hepiniz. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Kadın arkadaşlarımızın pek çoğu Diyarbakır'da evlat nöbeti tutan annelerimizin yanına gittiler. Onlara destek vermek üzere ama bizler onları temsilen burada bulunuyoruz. Avcılar halkının ve Dünya Emekçi Kadınların gününü kutlamak istiyoruz. Önce biraz bahsedelim. 8 Mart 1857 tarihinde ABD'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde grevdeki 129 dokuma işçisi kadın fabrikada çıkan yangın sonucu yaşamını yitirmiş ve o günden bu yana dünyada 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü olarak anılmaya ve kutlanmaya başlamıştır. Ancak 8 Mart zamanla anlamını ve özünü kaybetmiş, tüketim temelli ekonomiye kurban edilerek eğlenceli bir hediye ve romantik bir kutlama gününe dönüştürülmüştür. Oysa bugün yaşamın her alanında erkekle birlikte üreten, toplum yaşamına kadınca yetenekleri ve gücüyle katkı yapan, sırasında ağır bedeller ödeyen kadınların emeklerini anma ve kadın erkek birlikte yaşadığı sömürü sistemini sorgulama ve mücadele günü olmalıdır.
Kadınların kadın olmaktan kaynaklanan sorunları elbette vardır. Örneğin kadın cinayetleri en çok yakındığımız konudur. Bunun yanı sıra çalışma hayatındaki sorunlar, aile ve arkadaşlık ilişkilerinde yaşanan ataerkil baskıcı tutumlar, kısacası feodal ve kapitalist düzenin yazısız kuralları kadını sırasında bir süs eşyası yerine koyarak sırasında canını alma pahasına toplumdan, toplum yaşantısından koparmaktadır. Batı'nın özellikle emekçi kadın sorunlarına getirdiği bir çözümü yoktur. Çünkü sorunları yaratan bizzat emperyalist kapitalist sistemin kendisidir. Son yıllarda çığırından çıkan neoliberal feminist hareketler çözümle ilgisiz, son derece gerçek dışı ve aslında özellikle kadınlar üzerindeki katmerli ekonomik sömürüyü gizleme amaçlıdır. Bunun için fonlarla destekledikleri sözde kadın kuruluşlarıyla çeşitli algı oyunları yaratmaktadırlar. Öncü kadın olarak buradan duyuruyoruz. Türk kadınının bugün en önemli görevi toplumun her alanında var olmak ve bu saldırılara karşı cumhuriyet değerlerine bağlı kurumlarda örgütlü olarak mücadele etmektir. Emperyalizm destekli fonlarla kurulan ve beslenen bu kurumların toplum yapımıza uymayan planların ve yaratmaya çalıştığı algının emekçi kadın mücadelemizi engellemesine izin vermedik, vermeyeceğiz. Üreten kadın özgür kadındır. Vatan Partisi Avcılar Öncü Kadın Başkanı Fatime Erçağ.
Çok teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada bitmiştir.